Merhaba, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz annemin alfabeyi oynayacağız.
Evet, biz Bera'yla böyle eğitici oyun kartlarımız var. Alfabe ile kelimeler. Kelimelerimizi, e, harflerimizi öğreniyoruz. Kelimeler yazıyoruz. Size de beraber oynayalım. Elindeki hangi harf anneciğim?
O ve Ö.
O ve U.
O ve U.
Evet, O ile hangi kelime başlıyor?
Ne?
O ile hangi kelime başlıyor?
E, e, otobüs.
O. Evet. U ile?
E, uçurtma.
Evet. Peki ben sana başka bir harf daha sorayım. Bu hangi harf anneciğim?
E, C.
C. Evet aşkım. Bir tane daha sorabilir miyim? Tabii bazılarını bilmiyoruz.
Şöyle Evet,
Bu nedir?
biliyoruz, biliyoruz.
Peki bunu söyle bana. Aferin. Yani çorap.
Çorap, çorap.
Evet, aferin.
W W.
<laughs> O hayır, babanın harfi. Ters tutuyorsun, çevir. Evet. Hangi harf?
W W.
<laughs> W W. Ama bizim alfabemizde W yok. Hangi harf var?
Aa, annesi. Bak.
Evet. Sen bana dön.
M, M, Ö, B.
Evet, M harfi.
M, Ö, B.
Bu hangi harf o zaman?
M.
Aferin sana. Bildiklerini buraya koyalım. Bera bunları bildi. U, U, C'yi de ver bana. Ve O'yu da ver. Evet. Bera bu harfleri biliyor diye oraya koyalım. Evet. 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 İstersen bunu da böyle buraya alalım ki karışmasın, sıra sıra dursunlar. O hangi harf?
Z.
Bir daha söyle.
Z. C.
Z. Evet aşkım, doğru.
C. Zebra.
Evet, evet.
Bakın.
Zebra. Çok doğru.
Yavru da var benim.
Yavrusu da var onun. Onu da biliyorsun. Onu da kaldırabilirsin.
Evet.
Peki bu hangi harf?
Yumuşak K.
Aferin.
Da.
Da. Evet, da kelimesinde yumuşak G var değil mi aşkım?
Evet.
Başka?
D. E, E, Ü.
Bunu söyler misin bana? Aferin.
Ütü.
Doğru. Çok doğru.
Bakın.
Evet, ütü.
E, aynı siyah var.
Aynısı.
Anne dur, almadın onu.
Bu nedir?
Sa.
Hangi harf o?
Salyangoz.
S.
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 Evet.
Söyle.
Şimdi sıra bu harfte.
M.
Bakalım. Bu hangi harf anneciğim?
R.
<laughs> Bir daha söyle, hangi harf?
R.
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 Harfi çıkarmakta biraz zorlanıyoruz sesi. R.
R.
Evet, robot.
Robot.
Şimdi sıra
R.
bu harfte. Bu hangi harf?
K.
Aferin. Tebrik ediyorum. Bunu mu söylemek istiyorsun? Bu hangi harf? H.
H.
Evet. Buna bakalım.
L. E.
E, doğru.
Eldiven.
Aferin sana. Peki. Bu hangi harf?
Ö.
Evet. Şimdi bunu soralım. Evet, çok güzel çıkardın sesi.
Tren.
Aferin. Tren.
Anne bir, bir elimde daha vardı.
Var mıydı?
Evet.
Peki. Bu hangi harf?
Ne?
Doğru. Bir tane daha alayım. Bu hangi harf?
Söyler misin bilmiyorum.
V.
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 Vapur.
Vapur.
Evet.
Benim elimde de var.
Çok güzel kodlama yapabiliyor. Harfleri de bu sayede öğrendi zaten Bera. Arkasındaki resimlerle. Bu hangi harf bir tanem?
Y.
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 Hı hı.
Yıldız.
Evet.
Bakın. Ama bir boyamış.
Aa.
Bakın.
Evet, yıldızlar dolu kartın arkasında değil mi?
Evet.
Peki Beroşko, bu kimin harfi?
B.
Evet.
Beda.
Bera'nın B'si.
Evet. Onu, onu oraya koyuyorum.
Şurada. Evet. Peki bu harf hangi harf anneciğim?
A. Arkadaş.
Doğru. Göster bakalım, sen söyle harfleri bana. Ben sormayayım.
G.
Doğru.
F.
Aferin anneciğim. F'yi en son karıştırıyordum.
E, fil. Git güzel.
Evet, onu da öğrenmişsin. Tebrik ediyorum seni.
Çok güzel öğrendim değil mi?
Evet anneciğim.
V. K.
G.
G. F.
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 Evet.
G. F. Ç.
Ş.
Ş.
Evet.
Çaka.
Evet. Şemsiye, şapka.
Şemsiye. Çaka. I.
Evet.
Ispanak.
Doğru.
Ve şuradakilerden brokoli gibi.
<laughs> Brokoliye benziyor.
Bakın.
Brokoli de yeşil, ıspanak da yeşil.
Evet.
Başka hangi harfimiz kaldı?
Onlar. O neydi?
P.
P.
Evet.
Palyaço.
Evet, palyaço.
Evet.
Başka?
Cim.
J.
J.
Evet.
Jimnastik.
Doğru.
Ama yanlış tutuyorum.
Evet, şimdi doğru oldu. Yanlış oldu.
Şimdi doğru.
Evet. Başka?
Sadece bu harfimiz kaldı.
O hangi harf?
U.
Efendim?
U.
L.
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 Evet. Limon.
Limon.
Evet.
L.
Hı hı. Şimdi Bera ile beraber tekrardan harflere bakalım. Hadi bana harfleri göstersen.
I.
Evet.
A.
Evet.
Y.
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 Evet.
B.
Evet. V.
V.
N.
N.
Hı hı.
Ş.
Doğru.
Şaka.
Evet. H.
H.
Havuç.
Havuç. R. R. D.
R.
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 Robot.
Robot.
Evet. S. Salyangoz. Başka? Gel tersten bakıyorsun. Bu tarafa gel istersen. Hı hı. Gel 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 gel. Evet. S'de kaldık.
I. Evet.
S'nin yanındaki nedir? Bu hangisi?
U.
Efendim?
U.
Ü.
Ü.
Ütü.
Ütü.
Evet.
Yumuşak G.
Evet.
Da.
Yumuşak G'nin altındaki nedir?
Hı?
U.
Aferin U. Doğru. Yanındaki
Ş.
yeşil olan.
C. C. C.
C.
C.
Evet. Civciv.
S.
Hangisi?
E, D, R.
Z.
Bakın.
Göster elini. Harfleri göster. Evet. Zebra doğru.
K. Ö.
Sen harfleri bana teker teker göster. Parmağınla dokun, dokunarak. Hı hı.
K.
Evet.
Ö.
Evet. F.
F.
Evet.
G.
Evet.
T.
Evet.
M.
Doğru.
O.
Aferin.
E.
Evet.
T.
Doğru.
T.
T. Evet.
G. Jimnastik.
J.
J.
Evet.
Cim.
P ve L.
P.
Limon ağacının L'si.
L.
Aferin benim oğluma.
B.
Biz böyle kapatıyoruz bunları sonra. Hangi harf nerede diye.